Teyze kim? Akrabası falan mıymış?
Yok be, İspanyolmuş. Bütün İspanyollar köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın, boğa güneşinde boğanın altında kalsın.
Tepebaşı gazozu gene çıkıyormuş. Benim fotoğrafımı koyacaklarmış.
Bu muymuş resim?
Fotoğrafım nerede?
Ya tanıyor gibiyim ben bu kadını.
Getir o fotoğrafı hemen.
Kim ki bu ya?
Tek kopyadır o. Benim bu reklam işi olursa sana 20.000 çalışır oğlum.
Wow.
Bu fotoğrafın benim için manevi değeri var da kimse görmeden alabilir miyim?
Veremem.
Var ya, senin o yelken gibi burnunu alır, denize açılırım biliyor musun?
İltifat mı yaptın şimdi? İltifatsız! Ben bodyguardlık yapan bir kişiyim. Adamın ümüğünü sıkarım. Komple elektrik veririm sana. Vallahi düşer kalırsın ha.
<laughs> Bu fotoğrafı buradan almak için ne yapmalıyım?
Dilekçe ver.
Puh, senin suratına.
Yine mi sen hemşerim?
Sanırım şehrin keşmekeşi beni çağırıyor.
Yalan Dünya yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.